Sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Kitap Dünyası programıyla bir hafta aradan sonra yine aynı gün ve saatte tekrar huzurlarınızdayız. Kıymetli dinleyenlerimiz, radyoları başında bizi dinleyen sevgili dostlarımızı, siz kitap dostlarını en kalbi duygularımızla, muhabbetlerimizle, sevgilerimizle efendim selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize, üzerimize olsun sevgili dinleyenlerimiz, kıymetli dostlarımız. Bize ayrılan süre içerisinde zamanımızı en güzel şekilde ve sizlerin kıymetli zamanlarını da en güzel şekilde değerlendirebilmek adına sizin için hazırlamış olduğumuz konuları ve kitapları inşallah size takdim etmeye çalışacağız. Kıymetli dinleyenlerimiz, sevgili dostlarımız, Kitap Dünyası programı her hafta cumartesi günleri sizlerle buluşmaya devam ediyor. Artık kültür ve sanat adına, kitap adına klasik bir program haline gelen bu programımızı e, YouTube kanalımızda da Salih Zeki Meriç YouTube kanalından da takip edebilirsiniz. Ayrıca Erkam Radyo'nun arşivinden de Kitap Dünyası programı olarak aratarak bu programların, geçmiş programları da ilgili kardeşlerimiz dinleyebilirler. Şöyle güzel tarafı var tabii ki programın sevgili dinleyenlerimiz. Sizin efendim e, okuma e, okumanız gereken ya da bir tavsiye olarak efendim sunabileceğimiz kitapların burada anlatıldığı, bir anahtar vazifesi gören bu programın anlatıldığı, kitapların takdim edildiği bir kültür programı olması hasebiyle geriye dönük olarak da programları dinleyebilirsiniz. Zira bizim programlarımız sevgili dinleyenlerimiz güncelliğini her zaman koruyan ve hiçbir şekilde eskimeyen ve kitap olduğundan dolayı da mevzu hiçbir şekilde gündemin e, efendim güncelliğini yitirmeyen programlar olması hasebiyle e, her zaman, her e, vakit, her e, ortamda dinleyebilirsiniz, istifade edebilirsiniz sevgili dinleyenlerimiz, kıymetli dostlarımız. Efendim geçtiğimiz hafta hazırlamış olduğum kitaplardan bir kısmı, birkaç tanesi önümde duruyor. Bunları inşallah sizlere takdim edeceğim sevgili dinleyenlerimiz. Halime Demireşik hanımefendinin Erkam Yayınlarından çıkan güzel bir kitabı. Kitabın kendisi de güzel. Efendim kitabın konusu da çok seçkin ve çok güzel bir konu. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı yazılmış bir çalışma değerli yazar Halime Demireşik hanımefendinin kaleminden. Halime Hanım'ı biz Şebnem dergisinden daha çok biliyoruz ve aynı zamanda Erkam Yayınlarından çıkan diğer kitaplarıyla tanıyoruz. Kitabın ismi Onun Gibi Güzelini Görmedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme efendim Hitaben e, kullanılmış bir cümle ve kitabın ismini oluşturuyor bu ifade sevgili dostlar. Asırlar öncesinden gözyaşları içinde gönderdiğin selamını aldığım o gün gözlerim gözyaşına doydu desem yalan olmaz. Kendi sesinden almış gibi titredi yüreğim. Kendi sesinden almış gibi bu selamı titredi yüreğim. İşte o gün karar vermiştim. Ben, ben de seni özlemeliydim. Ve sana doğru kutlu bir sefer başlamıştı içimde cümleleriyle sevgili dinleyenlerimiz kitabın arka kapak yazısını bu şekilde sürdürüyor yazarımız. Artık sayfa sayfa geziyordum senin coğrafyanı. Satırların arasında mübarek ayak izlerini arıyor, bulduğum en küçük izi hasretle yüreğime basıyordum. Ve ben sana doğru kıvrıla kıvrıla akıyordum. Her bir hatıran, asrın buhranları içinde bunalan gönlüme taze bir badı sabah oluyordu. Günahkar bir bedeni sana doğru taşımak kolay değildi ama yavaş yavaş sana doğru gelmek benim hayatımın manası olmuştu artık. Salatü selamlar bu yolculukta azığım, sünnet-i seniyyeler yoldaşımdı. Her şeyi bulmuşa, her şeyi buluşma gününe göre ayarlamak ne büyük lezzetmiş meğer. Kitabın efendim içerisindeki bu güzel satırlardan bazıları sevgili dinleyenlerimiz Halime Demirişik hanımefendinin duygu dünyasından Selam Sana Ey Nebi ön sözüyle başlıyor kitaba sevgili dinleyenlerimiz. Gençlerin peygamberi, Peygamberimiz hangi gençleri severdi? Ne ondan ne de ne ondan önce ne de ondan sonra ve onun gibi güzelini görmedim yazılarıyla başlıyor kitabın ilk yazıları ve devam ediyor. En güzel muallim, en güzel zevç, en güzel baba, çocukların peygamberi, efendim vefa tahtının sultanı, Allah Resulü'nün sofrası sallallahu aleyhi ve sellem gibi yazılarla kitabın içerisi böyle tezyin edilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem denilince sevgili dinleyenlerimiz elbette ki bizim için akan sular durur, her şeyin anlamı değişir, mana aleminde her şeyin farklı bir boyutu oluşur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı söylenince, ismi anılınca bizim yüreğimiz titrer ve dudaklarımızdan ona sonsuz salat ve selamlar göndeririz. Çünkü Rabbimiz buyuruyor, bunu bize emrediyor.
Allah ve melekleri o nebiye, o peygambere salat ediyor, selam gönderiyor. Siz de ona salatü selam getirin diye buyuruyor Peygamber Efendimiz için Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde. Ve Peygamber Efendimiz, eğer ümmetimden birisi bana salatü selam gönderirse mutlaka ben ona mukabelede bulunurum buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu an dahi, bugün dahi göndermiş olduğumuz salatü selamların, tahiyyatü ikramların cevabını Peygamber Efendimiz bize gönderiyor sevgili dinleyenlerimiz. Onun için kıymetli dostlar, bizim için bu dünya hayatında ümmeti olmaktan dolayı şerefyab olduğumuz o güzel insan, o büyük insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili ne olursa olsun bizim gönlümüzü, gönül tahtımızı titretir ve yüreğimizde bir heyecan oluşturur. Oluşturması da gerekir. Çünkü biz her namazda, her namazda, tahiyyatlarda Efendimiz'e, onun aline, ashabına, onun atasına, ceddine aynı şekilde salatü selam gönderiyoruz. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başta ayak izlerinin değdiği yerler olmak üzere Medine-i Münevvere'nin birçok yeri, Efendimizin yaşamış olduğu, nefes alıp verdiği o güzel kutsal mekanlar, o mübarek yerler başta olmak üzere Efendimiz'i görmüş, Efendimiz'i dünya gözüyle görmüş sahabe-i kiramın da yine gitmiş olduğu, gezmiş olduğu, efendim sefer etmiş olduğu yerler bile bizim için çok aziz ve çok kıymetlidir. Onlardan bir tanesi de İstanbul'da Eyüp Sultan semti. Eyüp Sultan semti İstanbul'da belki fiziki manada semtlerden bir semt, herhangi bir mekan ama bizim için anlamı orada yatan Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin Peygamber Efendimizin sahabesi, mihmandarı, ev sahibi olması. Efendimizin hadisi şerifinin uğruna oradan kalkarak buralara kadar fethe muhatap olması, fethin müjdesine muhatap olması gayretiyle buralarda bulunan o büyük insana olan hürmetimiz elbette ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dolayı. Eyüp Sultan semtinin yanından, yöresinden, altından, üstünden geçtiğimizde oranın tabelasını dahi gördüğümüzde, o ismi gördüğümüzde aklımıza gelen yine Peygamber Efendimiz. Böyle olması gerekiyor. Allah Resulü Efendimiz'e karşı muhabbetimizi, sevgimizi izhar etme noktasında. İşte sevgili dinleyenlerimiz, yazarımız da bu muhabbeti, bu sevgiyi, bu gönül kaynamasını, bu yürekten geçen hissiyatları dile getirme noktasında onun gibi güzelini görmedim, ismini kitabına vermiş. Ve ön sözde, klasik bir ön sözden ziyade ki bunu sizlere takdim etmek zorundayım sevgili dinleyenlerimiz. Selam sana ey Nebi diye başlayan bu güzel efendim satırları sizlerin duygu dünyasına, gönül dünyasına, gönlümüzden akarak sizin gönül dünyanıza efendim bu samimiyetle, bu sıcaklıkla e, akmasını, efendim varmasını da arzu ediyoruz. Ey tutunacak güven dalım ve ey en vefalı dayanağım, ey methini yapmak ruhum ve reyhanım olan sevgili, ey benim en mükemmel öğretmenim, yoluna hadim eyleyen Rabbime şükürler olsun. Yüzünde bir tebessüm olmak, dünya ve ahiret nasibimiz olsun. Bu aziz dava uğruna hakir canımız feda olsun. İki cihanda beraberlik bitmez tükenmez hazinemiz olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Ya Rabbi, Efendimiz'e okuduğumuz salavatlarla kalplerimizi aç, işlerimize kolaylık ver, kederlerimizi kaldır, üzüntülerimizi gider, yalnızlığımızı onunla ünsiyete çevir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Böyle güzel cümlelerle, temennilerle, dualarla efendim selam sana ey Nebi yazısını efendim devam ettiriyor yazarımız. Asırlar öncesinden gözyaşları içinde gönderdiğin selamını aldığım o gün gözlerim gözyaşına doydu desem yalan olmaz diyor az önce zikrettiğimiz cümlelerle. Ya Rabbi diyor, o en sevgiliye muhabbetimi kat kat artır. Kendisinin ve mertebelerinin hatırına onu bana tanıt. Onun yolundan gitmeye, edebini ve sünnetini yaşamaya muvaffak kıl. Bu konuda bana, bize gayret, azim ihsan eyle. Dua ediyor. Sen ki Ahmed idin ve senden öğrenmeliydim hamdi ve şükrü. En zor zamanda mübarek karnında iki taş varken öğretmiştin en büyük nimetin hidayet ve namaz olduğunu. Halbuki ben o zamana kadar hiç fark etmemiştim bu büyük nimetleri ve onlara hamd etmeyi. Allah'ım ismi Muhammed olan Efendimiz'e salat ve selam eyle, bereket ihsan eyle. Sen ki Mustafa idin, seçilmiş, süzülmüş, tertemizdin ve her zaman ve mekanda hep en temizlerle, en iyilerle beraber bulundun. Ben de seninle birlikte olursam en temiz ve en hayırlardan olurum. Sen ki tahir idin, Rabbim seni bütün ayıplardan tertemiz kılmış ve mutahhar olmuştun ve bizim Nebimiz ve Resulümüz olmuştun.
Sen ki Abdullah idin, bize kul olmayı öğrettin. Üsve-i hasene olup her şeye en mükemmel örnek oldun. Sen ki Neciyullah idin, Rabbim sana açmıştı bütün sırları. Miraç sana lütfedilmiş, arş-ı âlâ senin ayağının tozuyla rahmet bulmuştu. Sen ki malum idin, peygamberliğin ve varlığın alemlere rahmet olmuştu da, sen onların içindeyken Allah onlara azap edici değildir ayetiyle müjdelemişti. Mümin müjdelenmişti. Mümin, kafir, ins ve cin. Sen ki afuv idin, şahsına yapılan her türlü hatayı, öç almayı gücün yettiği zaman bile hak rızası için affetmiştin ve bize affın büyüklüğünü öğrettin. Siz yeryüzündekileri affedin ki gök ehli de sizi affetsin buyurarak affa mazhar olabilmenin yolunun affetmekten geçtiğini gösterdin. Evet kıymetli dinleyenlerimiz, sevgili dostlarımız, işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mevzu bahis olunca, kitapların, yazıların, satırların konusu olunca, o zaman bizim söyleyeceğimiz cümlelerin anlamı, derinliği farklılaşıyor, farklılaşması da gerekiyor. O peygamber ki Allah'ın kendisini bütün alemlere rahmet olarak gönderdiği büyük insan, yüce insan. Onun sözleri başımızın tacı, onun sünneti hayat rehberimiz ve onun getirdiği Kur'an-ı Kerim ise bizim kılavuzumuz, rehberimizdir. İşte biz Peygamber Efendimiz'i canımızdan aziz bilerek her tür, her bütün sevdiklerimizin en üst tarafına koyarak onu ve ona olan muhabbetimizi de bugünden, bu zamandan, bu asırdan ona gönderiyoruz. Biz biliyoruz ki biz onu en derin duygularla, samimiyetle, ihlasla sevdiğimiz takdirde biz onun kardeşleri olacağız. Öyle demişti Peygamber Efendimiz bir gün ashab-ı kiramın yanındayken onlara, kardeşlerimi çok özledim demişti. Ashab-ı kiram şaşırarak, ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Bizim dışımızda senin kardeşlerin mi var diye sormuşlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, siz benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim benden sonra beni görmedikleri halde bana iman edecek olanlar. Nasıl ki kıyamet gününde bir, daha doğrusu nasıl ki bir at sürüsünün içerisinde Alnında beyazlık, ayaklarında beyazlık olan atın sahibi kendi atını görerek tanıyacak ise ben de benim kardeşlerimi kıyamet gününde ellerindeki, yüzlerindeki abdest izlerinden tanıyacağım diye sahabe-i kirama söyleyip ve bunun müjdesini bize vermişti sevgili dinleyenlerimiz. İşte biz de inşallah gayret edelim, samimiyetimizi, ihlasımızı, takvamızı kuşanarak, yaşayarak ve Allah Resulü'nü seven insanların etrafında bulunarak, Allah adamlarının yanında bulunarak, onların yakınlarında, sohbetlerinde, civarlarında bulunarak Peygamber Efendimiz'e muhabbete bir yol bulalım inşallah. Ve onunla ilgili yazılmış olan bu güzel kitapları da gönlümüzde bir rahatlık, ferahlık oluşsun diye okuyalım ve okutalım. İşte Halime Demireşik Hanımefendi'nin de sevgili dinleyenlerimiz Erkam Yayınlarından çıkan Onun Gibi Güzelini Görmedim isimli kitapta bize böyle bir yürek heyecanı verebilecek, kalbimize Efendimizin muhabbetini aktaracak, akıtacak ve bizim gönlümüzü heyecanlandıracak kitaplardan bir tanesi. İnşallah bu kitabı alırız, okuruz ve tavsiye ederiz sevgili dinleyenlerimiz. Efendim kısa bir araya gidiyoruz Kitap Dünyası programında. İnşallah aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili dinleyenlerimiz, tekrar huzurlarınızdayız. Kitap Dünyası programının ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz yeni kitaplarımızla inşallah. Erkam Akademi'den çıkan güzel bir çalışmayla devam edelim sevgili dinleyenlerimiz. İlk dönem müfessirler ve eserleri alt başlığıyla Tabakatül Müfessirin ismini taşıyan ve Ebul Fazıl Celaleddin Abdurrahman bin Ebu Bekir Es-Suyuti'nin efendim çalışması, kaleme aldığı bu güzel çalışmayı Ömer Faruk Demireşik kardeşimiz, dostumuz tercüme ederek Erkam Akademi'den efendim yayınlanmış bu çalışma. Kitap tabii ki Tabakatül Müfessir'in ilk dönem müfessirler ve eserleri bir yönüyle o müfessirleri tanıtıyor ve bize onların eserlerinden örnekler sunuyor sevgili dinleyenlerimiz. Ee, efendim bu kitabın arka kapak yazısına şöyle baktığımda bu eser Tabakatül Müfessir'in sahasında yazılmış ilk eserdir. Eserin müellifi Suyuti pek çok İslami ilimde klasik denecek eserler vermiş bir müelliftir, bir müfessirdir. Bu eser daha önce birçok kitabı çevrilmiş olan Suyuti'nin Tabakatül Müfessirin adlı eserinin Türkçe'ye ilk tercümesidir.
Eserin üç nüshasını tahkik etmiş Ali Muhammed Ömer'in neşri ile Salim Feyzullah'ın matbu nüshaları karşılaştırılarak tercüme edilmiştir. Tercümede metin tercümesiyle birlikte dipnotlar ve kaynaklar da tam olarak çevrilmiş. Daha geniş araştırmalarda kolaylık olması için Diyanet İşleri Ansiklopedisindeki ilgili maddeler ile Edirnevi ve Ömer Nasuhi Bilmen'in Tabakat-ı Müfessirin adlı eserleri taranmış ve gerekli ilavelerde bulunulmuştur. Tercümeye Suyuti'deki müfessirlerle ilgili bir makale ve tablonun yanı sıra Suyuti'nin efendim e, tekmilesi mahiyetindeki Davudi'nin Tabakatul Müfessirinin de yer alan e, müfessirlerin isimleri de eklenmiştir. Eserin bu haliyle tefsir tarihi sahasında önemli bir boşluğu dolduracağını ve istifadeye medar olacağını ümit ve temenni ediyoruz, e, diyor mütercim Ömer Faruk Demireşik kardeşimiz, dostumuz, sevgili dinleyenlerimiz. Gerçekten e, tefsir sahasında çalışma yapan insanlar için önemli bir kaynak eser olması bakımından e, ehemmiyet arz ediyor bu çalışma. İmam Suyuti'nin Tabakat-ı Müfessirin isimli çalışmasının Türkçe'ye kazandırılmış olması da e, tefsir alanında önemli bir e, adım olmuş oluyor. Tabii kitap bir akademik dille hazırlandığından dolayı içerisinde farklı şekillerde e, başlıklarda diyelim konular ihtiva ediyor efendim. Ve e, baktığımda şöyle sevgili dinleyenlerimiz, ilk dönem müfessirler içerisinde yüz otuz altı müfessirin bir manada hayatı ve onların eserlerinden örnekleri görmüş oluyoruz. yüz otuz altı tane müfessir tabii ki ilk dönem e, dediğimizde sevgili dinleyenlerimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra İslami ilimlerin şekillenmiş olduğu e, dönemleri tabii ki kastediyoruz. İlk dönem derken e, ilk yılları kastediyoruz e, ve e, özellikle müfessirlerin bir arada bulunmuş olduğu bir çalışma olması hasebiyle de önem arz ediyor. Tekrar biz e, hem eserin müfessirine Cenab-ı Hak'tan, e, müellifine Rabbimizden e, rahmet diliyoruz İmam Suyuti Hazretlerine ve tercüme eden Ömer Faruk e, Demireşik kardeşimize de ayrıca teşekkürlerimizi arz ediyoruz efendim kıymetli dinleyenlerimiz. Sevgili dinleyenlerimiz, yine başka bir kitapla Şeyma Üstün'ün Bir çalışmasıyla efendim devam edelim. Nesnelerin Minyatür Tarihi isimli kitap Bilge Kültür Sanat Yayınlarından çıkmış bir çalışma. E, ve Okur Dergisi'ndeki yazarlardan Ender Ekim kardeşimiz de bu kitapla ilgili bir değerlendirme yazısı kaleme almış. Gerçekten hem konu itibariyle hem de değerlendirme yazısı yönüyle de e, takdire şayan. E, arzu ettim ki hem bu kitabı sizin dikkatinize sunayım. Şeyma Üstün'ün Nesnelerin Minyatür Tarihi isimli çalışması yüz kırk dört sayfadan oluşuyor. Bilge Kültür Sanat Yayınlarından çıkmış bir kitap. İnsanın eşya ile hatta birbiriyle kurduğu bağın en zayıf olduğu zaman diliminde yaşıyoruz. Kesilen akraba ve komşu ilişkilerimiz, ziyaretlerden tatile dönüşen bayramlarımız, göğe ulaşan uzun yapıların içerisinde yalnızlaştığımız şehirlerimizin yanında haz ve hız çağına uygun olarak çok çabuk gözden çıkarabildiğimiz eşyalarımız. Yakın bir geleceğe kadar kadim olan, eskiyen, zamana meydan okuyan değerliydi. Günümüzde ise en yeni, en pahalı, en güncel olan değerli. Bir düşünelim diyor Ender Ekim. on yıl önce kullandığımız ve hala kullanmaya devam ettiğimiz kaç eşyamız var? Arabamız, telefonumuz, çantamız, kalemimiz, cüzdanımız ve saatimiz. Günümüzde zayıflayan eşya ile ünsiyet önceki nesillerde hatıralar ile kurulurdu. Bir kitabın, bir tabağın, bir masanın, bir ağacın hakkında şiirler, şarkılar yazdıracak. Kaybedilmesi durumunda gönülde sızı, gözde yaş doğuracak manaları, üzerine inşa edilen hatıraları vardı. İslam medeniyetinde ise eşya ile kurulan ilişki hatıra düzleminde değil, zikreden varlıklar anlayışında değerlendirilebilirdi. Bu çok daha kuvvetli ve değerli bir bağdır. Allah Resulü'nün hutbe okurken dayandığı kütüğün yeni bir minber konulduğunda çocuk gibi ağlaması, bir inilti sesi çıkarması, Allah korkusu ile yuvarlanan taşlar, eşyaların ahirette günah ve sevaplara şahit olacağı inancı medeniyetimizde eşyaya cansız bir varlık olarak bakılmasının önüne geçmiştir. Doğru, hiçbir eşya cansız değildir. Her bir eşya kendi dilince Rabbini zikreder.
Şeyma Üstün'ün kaleme aldığı Nesnelerin Minyatür Tarihi kitabını aslına bakarsanız ön yargılar ile okumaya başladım diyor Ender Ekim. Ansiklopedik bilgilerden oluşan soğuk ve malumat yoğunluklu bir kitap olmasından korktum. Maalesef son dönemde ismi ve konusu çok güzel olan bu tarz birçok kitaba denk geldim. Fakat ilk bölümlerden itibaren bu önyargılarım yıkıldı. Akıcı üslup ve edebi yönden güçlü metinlerin yanında gerçek manada özverili bir araştırma ortaya koymuş Şeyma Üstün. Konu edindiği eşyalarının eşyaları serencamının yanında şiir ve hatıralar ile süslemiş kitabını. Kitap okurlarına bir tokadan hançere, kalemden bisiklete, bisiklete, gelinlikten düğmeye, lambadan uçurtmaya, halıdan gömleğe, kemerden yelpazeye kadar otuz dokuz farklı eşyanın minyatür tarihine uzun ve keyifli bir yolculuk sunuyor. Size de aynı şeyleri çağrıştırır mı bilmem ama kitap bir de bana şunları fısıldıyor diyor Ender Ekim. İnsanın eşya ile kurduğu bağ zayıfladığında, eşya yüklediği mana azaldığında hatıralar buğulanıyor, gönüller soğuyor ve insanoğlu biraz daha yalnızlaşıyor. Evet, belki eşyaya gereğinden fazla bir anlam yüklemek sevgili dinleyenlerimiz, eşyayı da bir manada efendim putlaştırmak, putlaştırmaya doğru götürebilir bizi. Ancak burada bir e, sınırı korumak, dengeyi korumak gerekiyor. Ama eşyalarımızın bağ kurduğumuz, ünsiyet oluşturduğumuz eşyalarımızın da bizim hatıra defterimizde bir yerinin olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Sevgili dinleyenlerimiz, kıymetli dostlarımız. Efendim, Kitap Dünyası programının da bu hafta sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrar e, ifade edelim ve hatırlatalım. Kitap Dünyası programının efendim Erkam Yayınları arşivinde e, kayıtları olduğu gibi YouTube kanalı olarak da Salih Zeki Meriç YouTube kanalında da kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Sevgili dinleyenlerimiz, tekrar sizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyoruz. Önümüzdeki hafta aynı gün ve saatte buluşmak üzere hepinizi Rabbimize emanet ediyoruz. Hoşça kalınız, hayırla kalınız efendim.